Bugün Kiraz için söz verdiğimiz vaatlerin birini daha yerine getirmenin büyük mutluluğunu yaşıyoruz. Seçimlerde demiştik ki hayvancılıkla uğraşıyoruz, tarımla uğraşıyoruz ve ilçemiz adına büyük ölçekte yapacağımız bu yatırımı bizlere yapabilme gücünü veren başta hükümetimiz olmak üzere siz kıymetli hemşehrilerimi gücünü arkasına hiçbir zaman esirgemediğiniz için tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Evet, hayvan pazarımız inşallah bugün temelini atacağız ve ilçemize kazandıracağız. Çok büyük bir eksikti bizler için. Her kesime hitap eden Mehmet Türkekul abimizin, yani Gırlı abimizin adını bu alanda yaşamasını istiyorum. Şimdiden hayvan pazarımız hepinize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İnsana ancak çalıştığı kadarı vardır. Bu niyet ve duayla bizler bugün burada toplandık ya Rabbim.